Konuşalım.
Bu ülke bizim. Tartışalım.
Bu ülke bizim, tamam. 28 Mayıs'ta oyun kime, beklentin ne?
Ülkenin başındaki reisi cumhura. Başka başka çare yok.
Alkış tamamen.
Ama 21 yıldır geldiğimiz durum, vaziyet ortada.
Evet. Tamam, neyim?
Ne değişecek bundan sonra?
Bundan sonra ne değişeceğiz? Yaptığımız icraatlerde daha da ileriye hedefleyecek. Türkiye yüzyılı başlıyor.
Yani mesela Perşembe günü et 400 liraydı.
Evet.
Samimi söylüyorum.
450 olacak seçimden sonra.
Cuma günü 430 lira oldu. Bir günde 30 lira arttı. Bu muydu?
Bu değil. O zamlar olabilir. Ülkede ekonomi politikalarında bir değişime gidiliyor. Nedir bu? Faizi düşürmeye çalışıyor. Faiz düşerse ne olur? Üretim artar.
Aha, arttı mı üretim?
Arttırmaya çalışıyor.
Arttı mı üretim?
Arttırıyor. Arttı. Üretim arttı.
İnekler kesildi.
Neyler?
İnekler kesildi. Etmet o yüzden süt filan.
Et fiyatları çıkabilir. İnşallah tekrar bunların şeyinin önüne geçecek bu seçimden sonra.
Peki bir soru. Peki bir soru. Sosyalizmi anlatır mısın? Sosyalizm ne demek?
Herkesin eşit bir şekilde yaşamasıdır abi.
Sosyalizm işçi sınıfını biraz daha öne çıkaran bir sistemdir.
Niye biraz daha oluyor da tam değil? Niye biraz daha?
Ya tam hattında yani konuşma babında.
Hayır, bu değil ama bu tanım doğru değil. Bu yanlış bu.
Ya işçi sınıfıyla alakalı.
Hayır, işçi sınıfı diye bir şey yok.
Nedir?
Hayır. Neden işçi sınıfı? Herkes 85 milyon varsa neden 85 milyon insanın yaşamının düzenlenmesi şeklinde bunu anlatmıyorsun da işçi sınıfı diyorsun?
Tamam, benim bildiğim işçi sınıfıyla, çünkü sosyalizm zamanında Rusya'da işçilerin ayaklanmasıyla çıktığı için
Sosyalizm şudur. Bırak Rusya'yı, biz onu anlatıyoruz.
çıktığı, bak çıkış tarihini anlatıyorum ben size.
Türkiye'deki durumu anlat.
Tamam, Türkiye'deki durumu konuşalım.
Türkiye'nin ayakkabı numarası 42 mesela.
Tamam.
Rusya'nınki 45.
Nasıl geldik lan buraya?
Şimdi bize kalkıp da burada 45 numara ayakkabı giydirme. Sosyalizmi şöyle derli toplu bir daha anlat bakayım. Lazım bak sana. Evet, evet, sosyalizmi anlatamıyorsun.
Sosyalizm. Ya bana sosyalizm lazım değil.
Lazım değil mi?
Bana milliyetçilik lazım.
Yani sana milliyetçi.
Milliyetçi, vatanını savunan.
Yani diyorsun ki ben aç kalayım. Ben kazancımla da sefilleri çekeyim, şu olayım ama diyorsun ki milliyet.
Niye aç kalayım? Kim aç kalmış? Elhamdülillah benim kazancım iyi.
Peki milliyetçiliğin çok bela bir şey olduğunu biliyor musun? Ben anlatıyorum, ben anlatıyorum, ben anlatıyorum.
Neden vatan savunmak bela mıdır?
Bak dinle,
Dayı ver ben tutayım dayı.
Evet.
dinle, dinle. Hitler milliyetçiliği Almanya'yı mahvetti. Milliyetçilik tasladı Hitler, Almanya'yı darmaduman etti.
Tamam, doğru.
Başaramadı. Sonra Yugoslavya milliyetçiliği, Sırp milliyetçiliği başladı. Yugoslavlar da Tito'dan sonra aha, bak gördün ne oldu?
Mussolini milliyetçiliği de. Biz Mussolini milliyetçiliği yapmıyoruz.
Peki
Biz elhamdülillah Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim bunların milliyetçiliğini yapıyoruz. Bizim milliyetçiliğimizde Mustafa Kemal Atatürk'ün de yapıyoruz tabii ki.
Mustafa Kemal Atatürk ne oluyor? Peki bir dakika.
Atamızın da yapıyoruz. Ben tarihte gelen her atamın arkasındayım sonuna kadar. Biz onlardan gelmeyiz.
Tamam ama
Hepsine sahip çıkıyoruz kesinlikle. Atatürk'ümü de severim ben. Atam Fatih'i de severim, Yavuz'u da severim. Milliyetçilik, vatanperver, vatanını savunan adamı ben.
demek ki yani şu.
Ben Hitler'e vatanperver demem, milliyetçi demem.
Bak.
Benim milliyetçiliğim farklıdır. Benim milliyetçiliğim Türkiye içindir. Onun milliyetçiliği Almanya içindir. Ben Alman vatandaşı değilim.
Ben Türk vatandaşıyım.
Her şeyin fazlası tehlikedir. Sırplar bu aşırı milliyetçiliği yüzünden dağıldılar. Neden? Ekonomik olarak yönetemediler. Enflasyonlar aldı başını gitti. İşlerinde başka devlet vardı. Milli hasıladan oraya pay ayıramadılar. Yönetemeyince işi milliyetçiliğe vurdular.
Evet.
Milliyetçilik ve inanç üzerinden gittiler. Dediler ki ne korkutuyor da tabii insanları vurup öldürmek istiyor.
İnsanları vurdular dayı. İnsanları çökerttiler. Evet.
Sonra ne oldular? Milliyetçilik başlarına bela oldu, parçalandılar. Vatanperver olmak başka şey. Aşırı milliyetçiliği olmak başka şey.
Vatanperver olmak.
Biz Atatürk milliyetçiliğini seviyoruz.
Milliyetçi olmak.
Çünkü orada medeniyet var, çağdaşlık var, insanlık var, insanın hayatı, yaşamı var.
Tabii ki de. Evet. Kabul, demokrasi atılımları olsun.
Budur. Ama kuru kuruya adamı aç bırakıyorsun, sonra da milliyetçilik taslıyorsun.
Ya ben aç kalan görmedim hala. Ben görmedim hala. Ben aç değilim, açıkta değilim. Benim çevremdeki insanlara bakıyorum, aç değiller.
Evet, aç kalmadığın belli zaten. Maşallah güzel beslenmişsin.
Teşekkür ederim. Güzel beslendim ha.
<laughs> Arkadaşlar başka bir şey söylemek isteyen var mı?
Buyurun, başka bir şey söylemek isteyen varsa.
Arkadaş, peki. Peki o zaman biz şöyle bilmiş ol, genç adamsın. Sosyalizm şudur. Sosyal hukuk devleti anlamında sosyalizm şudur.
Selam abi. Ben tutayım.
Tabii.
İkiniz birden konuşun.
Sosyalizm vatandaşın yaşamını düzenlemek ve kolaylaştırmakla yükümlülüktür. İnsanların kazançları ile insanların yaşamını temin etmektir. Vergi alıyorsun, niye aldın? Vergiyi düzenleyemeyeceksen neden aldın? Bugün demek ki sosyalizm durumu Türkiye'de %40-60 şu an vatandaşın sosyalizm yani yaşamından kaybı var. Genç olduğun için bilmiyorsun, tecrüben de yok ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeyim, bağlayayım sözümü. Ne alakası yok belki ama fakat şu: evinden cenazesi çıkmayanın başkasının cenazesinin helvası ona tatlı gelirmiş.
Evet, doğru.
Dikkat et.
Ben de o konuyu çok güzel söyledin.
Aferin.
Ben de onu sol tarafa söylüyorum aynen. Bu HDP ile ittifakları olsun.
Peki o zaman Atatürk'ü seviyoruz değil mi?
Tabii ki.
Aferin. Aferin.
Onunla bir işimiz yok ya, eyvallah atamız yani, biz onunla bir işimiz.
Eyvallah.
Ama üzüldüğüm konuda şudur.
Heh. Heh.
Atamın kurduğu partisinin haline baktıkça üzülüyorum.
Ama ne yaparsın şimdi bak.
Üzülüyorum.
Çözülmez, çözülmez
Üzülüyorum.
Şimdi
delikanlı.
Kaç tane daha seçim kaybedeceksin? Kaç tane daha?
Var ya, Atatürk'ü devrimcilik var ya bu memlekette çözülmez, bitmez. Milliyetçilik dediğim var ya, Altok'ta milliyetçilik vardı, Altok'ta. CHP'nin bir kolu Altok'ta milliyetçilik vardı.
Hangisi milliyetçiliği gerçekten yapıyor?
Milliyetçi demek, ya şimdi mal, siz gençler, bak, gençler, ben bir dakika dinleyebilir misin?
Atatürk'ün kurmuş olduğu parti olur, atamın kurmuş olduğu parti olabilir ama arkasından gelenlerin Atatürk'le zerre alakası yok. Zerre. Zerre.
Ben size bir şey söyleyeyim.
Milliyetçi adam, vatanını savunan adam gidip de benim şehitlerimin çocuklarını Yetim, öksüz bırakanları savunmaz.
Hepimiz savunuyoruz vatanımızı. He. Kim savunuyor mesela?
Kim savunmuyor?
Ben savunuyorum mesela.
Kılıçdaroğlu savunmuyor mu?
Kılıçdaroğlu mu savunuyor?
Savunmuyor mu?
Bir şey sorabilir miyim sana?
Yazıklar olsun size.
Ya vallahi yazıklar sana olsun.
Vallahi yazık.
O çocukların soracakları hesaplar var.
Eğer
O çocukların soracakları hesaplar var.
ben bir CHP'li olarak bak, ben bir CHP'li olarak hiçbir zaman
Bir müsaade et ama sen hep konuşuyorsun.
O çocukların soracağı hesaplar var.
kimsenin burnu kanamasını istemezdik yani. Hiç kimsenin.
Sana
Ayağımızın altına karınca geçti ama karıncayı basmak istemiyoruz yani.
O zaman o şehitleri öldürenlerle birlikte iş yapanlara karşı çık.
Kim savunuyor? Onları algı operasyonu yapıyorlar.
Algı operasyonu mu?
Algı operasyonu yapıyor yani.
Çıkacaksın Demirtaş'ı özgürlük naraları atacaksın, bu algı.
Kim diyor onu sen? Ben mi diyorum? Sen Demirtaş kim diyor?
Röportajda demiyor mu Kılıçdaroğlu?
Demedi.
Kılıçdaroğlu demiyor mu? Demedi mi?
Demedi. Ben duymadım.
İnternet olan var mı? Şu röportajı bir açsın lütfen.
Bir çıkardım söylerim ya.
bir müsaade et, bir şey söyleyeyim sana.
Röportajı bir aç.
Sen şimdi diyorsun ki milliyetçiden
Bir dakika.
Evet.
bahsediyorsun.
Demedi mi?
Tabii, evet.
Milliyetçiden bahsediyorsun değil mi?
Evet.
Ben sana bir soru soracağım. Meral Akşener sağ mı sol mu?
Meral Akşener MHP.
Ben sana bir soru sordum. Ne işin var senin solda?
MHP. Niye olamaz mı yani
Demin diyorsun ya milliyetçilikten bahsediyorsun.
vatanı savunmak değil mi ama ya? Ya öyle
Milliyetçilikten niye bahsediyorsun?
Devlet Bahçeli'nin şeyin yani AK Parti'nin yanında yahut da Hüdapar'ın yanında ne işi var?
Milliyetçilikten bahsediyorsun ya. Ya sen şimdi kendi
Katillerin cinayet işlemişler.
Hüdapar 3 ay önce niye terörist değildi?
lafında kendi çelişkiye kalmayacaksın.
O da terörist.
3 ay önce görüşüyordunuz.
Ben solcuysam solcuyum, ben sağcıysam sağcıyım.
O zaman terörist değildi. Şimdi terörist oldu öyle mi?
Ben niye sağ, ben sağcıyım, niye
Görüşmek istemediniz.
Biz görüşmedik.
sol oy vereyim?
Görüşenler de belli.
Görüşenler de.
Baştakiler de yanlarına aldı, milletvekili seçtiler. Katilleri. Katilleri seçtiler.
Onlar terörist oldu.
Katilleri. Katilleri seçtiler yani.
Katilleri seçtiler.
Meclise soktular.
Katil şu anda Edirne'de yatıyor.
Yazıklar olsun size gençler, yazıklar olsun.
Cezaevinde yatıyor, oradan da çıkamayacak.
Yok yok yok. Siz var ya bak, ben ilkokul mezunuyum.
Oradan da çıkamayacak. Benim şehitlerimin kanları ellerinde, çıkamayacaklar.
Bilmiyorum siz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim mi? Şu zamanda okuyan gençler ileri göremiyorsunuz.
Çıkamayacak. Çıkamayacak. Biz niye göremiyoruz?
Göremiyorsunuz.
Göremiyoruz.
Bak ben 60 yaşındayım ama ileri göremiyorsunuz.
Öyle mi? Öyle mi?
Ülke batağa gidiyor.
Ha ben burada ama hükümeti kötülesem ben özgürlük görüyor olurdum.
Siz yani ya hükümeti kötülemezsin ki sen. Görüşün olsa kötülemezsin.
Görüyor olurdum. Benim görüşüm değil.
Senin görüşün uyuyorsa kötülemezsin.
Benim görüşüm bak, benim Erdoğan'la Katolik nikahım yok.
Ya arkadaş bak ne diyorum.
Ondan daha iyisi gelirse verir.
21 senedir, 21 senedir bir dakika beni dinler misin?
Değişim mi diyoruz? Değişim mi istiyoruz?
Sen öyle konuşma bak bak.
Değişimi istiyorsak daha iyisiyle yapalım. Daha iyisiyle yapalım.
21 senedir bu, dinlemiyorsun ki beni.
Ben dinliyorum.
21 senedir bu adam yönetiyor mu?
Evet.
Bu adam her türlü pisliği yaptı mı?
Ne pisliği yaptı?
Kaza iyi tarafı da var, kötü tarafı da var.
Ne pisliği yaptı? Bak şurada Marmaray var.
Yazıklar olsun ya.
Yaptı pislik.
Ya yaptı, yaptı.
Metrobüs var 2008'de yaptı pislik.
Biz yapmadık mı?
Hızlı trenler var yaptı pislik.
Ülkeyi biz bu duruma gettik ya, kazandık ya.
Ne yaptım?
Babacım bir saniye dinle.
Yok yok.
Babacım bir saniye dur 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 dur.
Bana bir dakika.
Evet, evet, biz ne?
Kenara gel kenara. Baba gel. Gel gel. Koy kulağını gel.
Neymiş bu?
Az mikrofonu verebilir miyiz buraya?
Hiç kimsenin hapse atılmasını
Dinle. Konuşma dinle dur dur dur.
Demirtaş'ın serbest bırakılması.
Nedir babacım?
Ya tamam da
Buyur babacığım.
Ya diyor mu
kardeşim
Ben mi dedim?
demiyor mu? Bana bunu bir söyle.
Bunu ben mi dedim baba, ben
şimdi ben
Bir dakika
mi?
bir dakika beni dinler
sana da geleceğim. Bir dakika.
Bunu ben mi dedim babacığım?
misin? Bir dakika.
Ben mi dedim bunu, ben mi?
Bir dakika beni dinle.
Adam katil mesela.
Delirtmeyin adamı ya.
Alaaddin Çakıcı katil değil mi?
Şöyle bir gelsin.
Alaaddin Çakıcı'yı hapisten çıkartmadı mı?
Babacım Alaaddin Çakıcı'yı karıştıramazsın.
Nasıl karıştıramazsın kardeşim ya? Ya o da katil.
Karıştıramazsın babacım.
Alaaddin Çakıcı'ya nasıl geçti?
Selahattin Demirtaş'la Alaaddin Çakıcı'yı bir tutamazsın.
Ya siz o da aynı, o da aynı benim gözümde.
Babacım devleti için sıkan adamı ben sonuna kadar arkasındayım.
Ya arkadaş. Arkadaş nasıl?
Ben devleti için sıkan adamı sonuna kadar arkasındayım.
Tamam. Size ben daha bir şey diyemem. Size ben daha bir şey diyemem. Siz yanlış düşünüyorsunuz.
Babacım Selahattin Demirtaş'la Alaaddin Çakıcı'yı bir tutma bana ya.
Ben diyorum ki o terörist. Baba terörist teröristtir. Katil katildir.
Adam terörist mi?
Tamam babacım buyur.
O
Adam.
Buyur.
katil değil mi o? Hanımını öldürmüş, hanımını.
Bak ben sana ne diyorum? Devletine.
Ya
Bak ben sana şunu söylüyorum. Açık açık söylüyorum.
devletine de yapar.
Devletime babam ters yapsa babama sıkarım.
Ha! Bak.
Babama sıkarım.
Demin milliyetçilik diyordunuz ya, milliyetçilik budur.
Bu kadardan gideceğim tabii. Neyden gideceğim?
Vatanperverlik budur.
Bizimle hiç tartışılmaz. Bu
Aslan milliyetçilik budur.
Baba öyle devletime babam yamuk yapsın babama sıkarım ya.
Video izleyelim biraz.
Buradaki adam kim?
Biraz video.
Tahmin ediyorum. Şivan Perver.
Barzani ve Şivan Perver.
Tamam, Mesut Barzani. Mesut Barzani.
Azıcık açılın da çekilmiyor abi.
Az önce dedikleri
Politikalarda
Arkadaş hiç gözükmüyor.
2015'te neden bu şekilde tepki vermediniz?
Ya babacığım sizi strateji diye bir şey duymadınız mı?
strateji diye bir şey duymuyorum.
Zamanında getirecekti.
Bir dakika.
Zamanında Fethullah, zamanında Tayyip Fethullah Gülen'i getirecekti.
Açılalım, açılalım.
Getirecekti. Demedi mi muhalefet getirme? Demedi mi babacığım?
Bak, çok güzel konuştun.
Oğlum bugün polis gelmedi lan, hayırdır amına koyayım.
Sabahtan beri çok güzel konuşuyorsun, katılıyorum sana.
Görünüyor abi, görünüyor şu an.
Ama kol kola burada herkes gördü.
Bak, politikada stratejide bir şey vardır.
Kardeşim, Erdoğan'ın yaptığında bak.
Özal da zamanında açılım dedi. Gel dedi, konuşalım, silahı bırak dedi.
Evet.
Bu adam suçlu olmadı.
Evet.
Bunu kimse açmadı, öyle mi? Ne dedi o zaman Avrupa Parlamentosu'nda? Barışın falan filan. Eyvallah dedi. Gelin bırakın silahı dedi.
Yayınlanmayacak.
Bir dakika.
Kameraya söyle biraz.
Diplomasi, diplomasi, diplomasi. Demokrasi, demokrasi. Gel konuşalım. Geldi konuştu. Adam olmadın öyle mi? Bir gece benim iki tane polisimin kafasına sıktılar. Doğru mu?
Evet.
Sonra ne oldu? Adam dün Tunceli Ovası'nda bizim askerimize sıkarken bugün sınır dışına.
Peki.
Artık asker bile sürmüyorsun sen. Sürmüyorsun ha. Havadan vuruyorsun. Bitti o iş. O iş bitti. O iş bitti.
Havadan vuruyor. Eyvallah.
Peki. Peki.
Helal olsun. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
Babacığım şimdi şöyle bir şey var. Varsayalım bu adam hain.
Evet.
Ben bunu dışarıda vuramıyorum.
Evet.
Bak dışarıda vuramıyorum. Ben bunu bir şekilde benim yanıma çekmem lazım ki ben bu adamı vurayım ya.
Ya 6 tane asker öldürüldü.
Peki şu an.
Ne geziyorsun sen burada? Gitsene oraya.
Dur dayı dur. Nereye?
6 asker öldürüldü.
Baba götürsün giderim. Ben yeni yaptım askerliğimi geldim.
Ya git. Ya askerlik şubesi şurada, gitsene.
Götürsün yine giderim. Ben yeni geldim.
Ya ne burada bağırıp duruyorsun?
Ben Bitlis'ten geldim.
Ya gitsene.
Ben yine giderim.
Ya 6 tane asker öldürüldü dün belki gün.
Babacığım götürsünler ben yine giderim.
Ya bırak be, sen de işkembeden köpeğe atıyorsun be. Hala buradasın.
Nerede olacağım?
Ya biz de sen...
28 Mayıs'ta da geleceğim. Buraya geleceğim. Burada kutlayacağım.
Ya git oraya.
Burada kutlayacağım.
Biz de kutlayacağız.
Kutlayacağız tabii. Beraber kutlayalım. Hep beraber kutlayalım.
Allah kabul etsin her iki taraftan.
Hepsi de benim kardeşim.
Tamam reis, sakin sakin, biraz hava alalım. Hava alalım biraz. Hava alalım.